Ben şef olsam çok illet bir şef olurdum ya.
<laughs> Şef olmana gerek var mı? İllet olmak için.
Efendim? Evet, inşallah yanacak. Sayıyoruz.
Sayınca olacak değil mi? Başlıyoruz hadi.
üç, iki, bir,
Çakıyorum.
çak! Efendim herkese merhabalar. Elimi bu sefer böyle yapmadığım bir açılış. Gene de yaptım. Ee, bugün size e, Boğazköy'ün menüsünde zaten olan ve iftarda da servis edilecek olan muhteşem bir yemek yap. Gene elim e, <laughs> muhteşem bir elimi tutsana ben konuşurken. <laughs> Muhteşem, muhteşem bir yemek yapacağım.
Az sonra ellerin çok konuşacak.
Konuşamıyorum elimi tutunca. Peki.
Bugün kalealtı yapacağız. Neden kalealtını seçtik? Bugün böyle bak bir sürü malzememiz var.
Kalealtı.
Bol doğramalı. Geçen sefer ne yaptın sen? Hellim peynirini beş saatte doğradın.
Ve iki katını doğramışım.
Biz on beş dakikaya çektik bunu.
Evet.
Bugün yaklaşık bir on beş saat sürecek herhalde yemeği hazırlamamız. Artık biraz senden dolayı.
Benden dolayı mı? Ben
Ben.
Hadi bakalım başlıyoruz o zaman.
o acemilik ilkinde olur.
Şimdi malzemelerimizi sayarak başlayalım.
Bak Deniz.
Ha, yemeğin adı neden kalealtı? Şimdi,
Ha, yemeği bize biraz anlatın. Ondan sonra malzemeleri sayalım.
şimdi şöyle, kalealtı olmasının sebebi Antep mutfağında en çok kullanılan malzemelerle hazırladığımız bir yemek. İsim buradan geliyor. Malzemelerimizde soğanımız var, e, taze sarımsağımız var, yeşil köy biberimiz var, maydanoz, kapya biber, ev ekmeği.
Soğan. Hı. Ev ekmeği.
Burada kuzu kıymamız var. Domates yerine yazdan yaptığımız domates konservemiz var. Pul biber, peynir ve kremalı humusumuz var.
Peynirin ne olduğunun önemi var mı?
Peynir eriyen peynir olmasını tercih ediyoruz. Hani kaşar falan da olur.
Kaşar falan olur mu?
Bu tüm malzemelerin hepsini doğrayacağız, kıyacağız, pişireceğiz, ön pişimini yapacağız.
Tamam.
Sonra ev ekmeğinin içine saracağız.
Saracağız.
İçine peynir de koyacağız. Fırınlayıp humusla birlikte servis edeceğiz.
Tamam şefim. Bunu e, güveçte mi yapacağız?
Tamam. Fırınlayacağız, güveçte servis edeceğiz.
Ha, servisimiz güveçte olacak.
Evet.
Tamam, siz başlayın doğramaya. Soğan mı?
Soğan,
Soğan?
biber. Gözlerin yanmaz artık ya. Alıştın, bu bayağıdır tecrübe ediyorsun.
Soğanı mı? Ben soğanın yanında duramam ki.
Evet. Vallahi biberin yanında durur musun?
Biberin yanında dur. Ama tamam, soğanı ben yapacağım. Tamam, soğanı ben yapacağım.
Tamam, hadi bakalım.
Olaysız dağılacağız. Hadi bakalım.
Bu arada şunları şuraya alalım. Bu bizim çöp kabımız olsun. Ali Celal'in soğan ayıklamasına.
Portakal soyuymuş gibi.
İyi gidiyor, çok iyi gidiyor.
Evet. Şuradan şöyle zaten belli bir süre sonra ee, koyun derisi ayırmış gibi.
Bak on bölüm sonra diyeceksin ki ben neymişim, nereye geldim.
Ben çok gelişeceğime inanıyorum ya.
Haydi bakalım.
Siz inanıyor musunuz?
Pek inanmıyorum da.
O ne demek? Ben duyuyorum. Şurasını e, şu bıçakla alayım mı? Yok be ya, boş ver ya. Sonra benim bıçağımla iş yapıyorsun falan muhabbetine giriyorsun. Bu tamam mı hocam?
O tamam.
Tamam. Şimdi bunu küp küp doğruyorum.
Şu biberleri de bir baştan sana ayıklamaya başla.
Tamam. Tamam.
Bak şöyle ayıklarsan eğer fire olmaz hiç.
Hmm.
Şöyle ortasından kes. Çöpüne geldiğinde zaten bıçak kendini dur duracak.
Durdurdu. Bıçak kendini, biber bıçağı durdurdu.
E, aynen öyle.
Şu, şu dursun şöyle. Onu yokmuş gibi davranalım. Şurasını şöyle yapıyorum. Şöyle yapıp şöyle yapıyorum şefim.
Yap bakalım. Süper hamle.
En zaten e, <laughs> illet yeri çekirdeklerini almak.
Bu soğanı kime doğratsam? Celal'e mi doğratsam? Yoksa çok mu uzun sürer?
Ben doğrayacağım. Yok, ben doğrayacağım.
Tamam. Şöyle bir bilgi verelim.
Hı hı.
İnsanlar genelde maydanozun maydanoz kullanırken yemeğin daha lezzetli olması için sapların tamamını atıyorlar.
Evet.
Değil mi? Sadece yeşil yapraklarını kullanıyorlar. Şöyle bir yine bir denetme yapalım sana. Şöyle bir parça maydanoz sapının tadına bak önce. Bir de bunu al.
Şey, arama.
Aroma farkı nasıl?
Abi.
Bu farklı, bu farklı.
Abi bunun...
Bu daha lezzetli, bu lezzetsiz değil ama. Bu daha tatlımtırak.
Hayır. Bu daha maydanoz.
Hayır, bu...
<laughs> Yanlış mı anlamışım?
<laughs> Neyse ben şunları doğramaya başlayayım.
Kendi mini mutfağında bana şov yapıyor yani.
Yok artık bu bizim mini mutfağımız lütfen.
Tamam, doğru. Ama gene şov yapıyorsun. Bıçak durdurduktan sonra şuradan arkadaşlar bakın, çok ince detay. Bıçak bakın. Bak durdu ya. Çıkardın, devam etmeyeceksin. Şöyle çıkarıp buradan böyle yarım hilal. Buradan böyle bakın. Şöyle ayırmanız. Şu şekilde ayrılacak bu. Orayı gördün mü net doğrama sessizliği. Evet.
Evet, Celal biber ayıklarken ben burada maydanozu bitirdim.
Sen orada ne atom mu parçaladın sen? Ben orada.
Yo, maydanoz parçaladım. Şimdi ben bunları doğramaya başlayayım. Yoksa sen mi doğramak istersin?
Ben doğrayacağım. Geç hele. Geç usta.
Haydi bakalım.
Geç usta hele. Şok mu?
Şimdi,
Küçültüyoruz. Ufak parçalar halinde.
şimdi Celal'cim ben bir tanesini yaptım. Yarımını yaptım.
Onu da.
Öteki yarım sende.
Tamam. Tamam şef.
Yapmak ister misin?
İsterim şef.
Gözlerin yanıyor mu?
Yok şef.
Yakınlaş biraz.
Yok şef.
Tamam, hadi bakalım o zaman. Öncelikle şöyle.
Ha tamam.
Bunu böyle kestin ya, buradan koparma. Şuradan yaparsan olmaz. Şöyle yapacağım. Anladın mı? Öyle değil işte ya.
Tamam.
Bak.
Ha tamam. Gerçekten bıçak akacak şekilde yapıyoruz bunu. Bu kısmı çok önemli.
Parmaklara gerçekten dikkat, gitti gidecek. Yeter, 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 yeter.
Tamam.
Daha gitme.
Bıçağı böyle yavaşça çekiyoruz. Benim misyonum tamam. Buradan artık yardırıyorum.
Yardırıyorsun da düzgün bak. Yakın yakın at. Öyle yaparsan tekrar benim üzerimden geçmem gerekecek.
Küçük küçük. Tamam. Şu iyi mi?
Değil, değil.
Daha ince mi?
Evet, daha ince, tamam.
Böyle.
Yap, yap, yap.
Şu iyi mi?
Tamam, devam et.
Bunlar büyük mü ya?
Büyük onlar. Bak benimkine bak.
Bu, bu, bu lazerle kesmek lazım o zaman. Bunu ben bıçakla...
Bak, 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 bak şunlara bak.
Ama sen onları da fıt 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 yaptın.
Yapmadım onları.
Ya nasıl yapmadın ya? Kayıtta yok mu abi?
Maydanozu yaptım, bunu yapmadım. Yok.
Şöyle yapmadın mı? Yapmadın mı?
Ay ay. Evet, saatlerimiz gece iki buçuk.
Ben senin dediğin gibi doğrarsam yerinde saymış gibi hissediyorum.
Soğan soymaya devam, doğramaya devam ediyoruz.
Aynı yere doğruyormuş gibi. Ben doğradığımı anlamak isterim. Şehirler arası otoyolda yirmi ile gitmiş gibi düşün. Hani aynı yere bir daha bir daha kesiyor. Aa bak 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 al, o zaman küçük küçük yapıyorum. Nasıl?
Celal bak, az laf çok iş olsun.
Tamam şef buyur.
Tamam. Az laf çok iş.
Bitti bu. Bu, bu kısmını atıyor muyuz?
Yo, onu da ben doğrayayım.
Tamam şef.
Şimdi şunları şöyle bir üzerinden geçelim bu arada.
Ya bunu niye vurguluyorsun? Niye bunu bir insan on beş defa vurgular ya? Üzerinden geçiyorum tekrar. Üzerinden üzerinden geçiyorum. Ben çırak olsam beni günde kaç kere döverdin?
Hiç dövmezdim de sana bir kilo soğanı verirdim, bir çuval soğan verirdim.
Abo.
Valla iki gün boyunca onları ayıkladıktan sonra muhtemelen güzel bir hızlanırdım.
Şimdi sıra peynirde.
Yok, peynir değil. Şimdi bunları kavuracağız. Gözleri yanmaya başladı mı?
Biraz.
Artık benim de yanıyor. Eskiden yanmazdı.
Ama faydası olurmuş.
Bak mutfakta şunu yapardım. Bundan birkaç ay önce soğanı soyarım, doğrarım. Herkesin gözü yanar. Benim, bende gram yanma yok. Çocuklar ya şef sizin göz nasıl yanmıyor falan derdi.
Genetik.
Şöyle eğilirdim, yaklaşırdım. Bakın asla işlemez. Çünkü niye? Alışkanlık artık hani.
Aa.
Alıştı, bağışıklığı var derdim ama lens var. Ameliyat olduktan sonra artık benim gözlerde belki anlaşılıyordur.
Lensten.
Yavaş yavaş kızarıyor.
Lens tutuyor onu.
Aynen.
Şey gibi.
Bütün sırrı o.
E, yağı ısıtacağız. Yağ birazcık ısınacak.
Tavamız da kalın tabanlı. Onu da biraz ısınmasını bekliyoruz.
Çünkü uzun sürer. O epey sürecek ısınması değil mi şef?
Buraya kadar bit... Şu elimi tut. <laughs> Buraya kadar videomuzu beğendiyseniz lütfen buralarda, şurada, şurada beğenme tuşu var.
Beğeni tuşunu yerini neyle göstereceğim?
Ona yapın. Beğenmediyseniz hiç karışmayın. Yorum yapın ve paylaşın.
Evet, şöyle soğanımızı koyuyoruz.
Isınmamıştı daha. Evinizdeki çorba kaşığıyla bunu gayet güzel yaparsınız. Böyle e, tavada gezdireceğiz bunu, değil mi?
Gezdiriyoruz, pişiriyoruz. Ben de bu arada şuradaki kapya biberlerimizi doğrayayım.
Tamam.
Şimdi sen onunla oyalanırken bu iyi bir fırsat benim için.
Ben oyalanmıyorum. O lafı değiştirelim.
Yoksa ne olacak? Şunu da ben doğrayayım, bunu da ben doğrayayım.
Sen kabloyu hallederken ben soğanı burada raks ettireyim.
Şefim şu.
Raks. Şu, şu, şunun ben farkında değildim mesela. Bu, bu herhalde babaannemden falan kaldı bana. Eli buraya koymayınca yemek yapamaz. Nereden buldunuz bu ocağı? Benim kızlık ocağım bu. Babam evinde vardı.
O zamanlardan beri var abi piyasada.
Cehizime de koyuktu benim bundan. Nereden buldunuz?
Aynı renk miydi teyzeciğim?
Anam biz artık rengini mi hatırlarık? Soğan ee, grileşip siyahlaşana kadar yapmıyoruz bu işlemi.
Grileşip siyahlaşana kadar.
Hafif kızarınca bitirelim bu işlemi.
Tamam, artık biberlerimizi ilave edelim.
Girelim biberi. Ben gireyim biberi.
Gir bakalım. Bekliyoruz, bekliyoruz.
Benle ilgili değil, ateşle ilgili bir problem var.
Kıymamızı kavuracağız. Bunun daha iyi kavrulması için malzemenin üzerine atmayalım.
Kıyma kavurmak ben, benim ge- genetiğimde var.
Kıymayı ilave ediyoruz. Genetiğinde kıyma kavurmak varmış.
Benim dedem rahmetli kıymayı çok iyi kavururdu. Yemek yapmak böyle olunca eğlenceli ha. Biri doğrayıp doğrayıp verince
En sonda sarımsağımızı ve maydanozları ilave ediyoruz. Bunları en son ilave ediyoruz ki çok pişmesinler.
giriyoruz. Evet.
Şöyle bunlar bir ısınsın.
Harman karıştırayım değil mi?
Hemen altını kapatacağız. Karıştıralım.
Tamam.
Şimdi neredeyse tüm harcımız hazır.
Tamam.
Bunun en son domatesini ilave ediyoruz. Duralım, burada açılmıyor. Küçük bıçağımızla da açabiliriz.
O şu an kendini nasıl var ya, nasıl mutlu hissediyor biliyor musun?
Bak nasıl işe yaradı. Değil mi? Domatesimizi ilave ediyoruz.
Ha, ortaya doğru şöyle.
Bu kadar yeterli. Çok sulanmasın.
Tamam.
Tuz ve karabiber ilavemizi yapacağız.
Yemeğimizin harcı hazır. Şimdi altını kapattık.
Altını kapatıp
Ev ekmeğimizi açıyoruz. Ev ekmeğimizin yarısını kullanacağız öncelikle. Şimdi kenarlarını biraz kesiyoruz ki bunu sardığımızda kalınlıkların hepsi eşit olsun. Şu fazlalıklarını tekrar buraya koyuyoruz. Şöyle koyayım. Tamam, şimdi hazırladığımız harcı ekmeğin içine koyuyoruz.
harcımızı.
Tam senlik bir iş bak.
O çünkü yayma ya.
Evet, yayma. Geçen sefer alabalıkta güzel yaymıştın.
Çok güzel yaymıştım. Onu e, birkaç kişi bana yazdı. Bizi de yayar mısın diye. Bizim yemeğimizi de.
Bu sefer güldürmedi.
Bu tamam.
Tamam. Bir saniye ben onu alayım yine.
Or- orayı illa bir düzeltir.
Şöyle ucuna kadar gelsin ki her lokmanın içi dolu dolu olsun.
Tabii ki. Aynen. Koku, koku efsane hakikaten.
Antep kokusu. Şimdi peynirimizi koyuyoruz.
Aa, benim en sevdiğim kısım ve benim yapabileceğim tek şey bu yemekte.
Şimdi bunu eğer güzel yaparsan, beşarlarsan kocaman bir alkış gelecek.
İnşallahsa. Evet. Bak ne yaptım orada, bir ustalık eseri. Onunla onu milim milim miliminize ettim.
Vallahi çok güzel oldu. Şimdi hadi bir de saralım.
Evet. Evet, burada her şeyi berbat etme ihtimalim var. Ama
Ben başlayayım mı istersen? Sen en son yuvarla.
tamam.
Tamam mı?
Çünkü kötü olsun istemiyoruz.
Evet.
Ha, pendir dürümü yapıyormuş gibi.
Evet, hadi bakalım. Bak bundan sonrasını yaparsın, güveniyorum.
Tamam şef. Evet. Sardık.
Tamam. Evet, yemeğimiz neredeyse hazır.
Şimdi şimdi dilimliyoruz. Değil mi?
Evet.
Kötü mü?
Biraz ezdim.
Sen de beni biraz ezdin.
Şu önümüze çekelim. Bir tadına bak bakalım nasıl olmuş.
Abi diyetim diyorum ya.
Bir şey olmaz mı?
Bari ortasını ver. Pişirmeden yesek
Nasıl, gayet güzel değil mi?
çok iyi.
Şöyle fırın tepsimizi alıyoruz.
Sanki birkaç parça eksik mi?
Evet, biraz tadına baktık arada.
Biraz yedik. Tadına bakmak o değil. Ben şu kısımlarını düzelteyim.
Bunları
Şöyle. Düzelteyim ben. Ben düzelteyim şunları. Sen koy, ben düzeltirim.
vallahi şahane düzelttin. Kötü yaptığım şeyleri mükemmele çevirdin.
Şimdi bu durumda her zaman benim aklıma Arda Türkmen geliyor.
Hmm.
Arda Türkmen olsa ne derdi?
Mükemmel.
Bu arkadaşları fırın, fırına atıyoruz.
Ha, bu arkadaşları fırına atıyoruz. Arda Türkmen'e buradan selamlar.
Yaklaşık iki yüz derecede yaklaşık on dakika kızaracak sadece bunlar.
on dakika.
on dakika. Bakalım hazır mı? Alıyoruz fırından.
Ama o demir o işe mi yarıyordu ya?
Ya.
Ben de bu demir burada ne geziydi?
Sahanımızın dibine humusumuzu koyuyoruz.
Onu da ben yayabilirim bu arada isterseniz.
Bunu bu sefer ben yayayım.
Tamam.
Biraz hemen hızlanalım.
Tamam. Ama sunumunu ben yapayım. Lütfen.
Tamam.
Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Hadi bakalım şöyle dizelim.
Tamam. Kötü olsa bile olsun. İlkini en ortaya koyarız ki her zaman şey olsun.
Celal'cim gerçekten eline o kadar güzel yakışıyor ki.
İşte ben bu kadar hunharca dalmadığım için olmuyor. Hep daha duygusal yaklaştığım için ilişkilerimde başarısız oldum yemek konusunda.
Yemekle olan ilişkilerinde mi?
Evet. Yani hep böyle duygusal yaklaştım. Kırmamak için, dökmemek için, savrulmamak için. Ama işte sert davranacaksın abi.
Anlıyorum seni.
Bak böyle yardıracaksın. Gelmiyor musun? Gelme. Anlatabildim mi?
Anlatabildim, çok güzel anlattın.
Hayır, şey anlamında.
Şimdi.
Gastronomi anlamında.
Evet, çok güzel anladım. Üzerine en son biraz maydanoz serpiyoruz.
Ve altın vuruş.
Biraz da kırmızı yağ ilave ediyoruz.
Bu işi çok değiştiriyor ya. Süper.
Ve kalealtımız hazır.
Hazır.
Gelelim Celal Bey.
Ah, evet.
Heyecan nasıl?
Üst düzey.
Ya niye heyecanlanıyorsun? Her gün yediğin şey aslında. Burada kameraları oynuyorsun ama hadi bakalım.
Tövbe değil. Hadi. Bu sefer şunu alacağım.
Her zamanki gibi güzel olmuş mu? Bak bakalım.
Ben bunu gözüme kestirdim. Şu parçayı
Kameradan çıtırtılar duyuluyor herhalde.
çıkalım.
Gerçekten.
Çıkalım. Bunun üstüne bir şey konuşamayız.
Hmm.
Yemeğe hakaret olur. Çıkalım. Çık. Çık terk et olay.